Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Esselamu Aleyküm gönlü güzel kardeşlerim. Huu kanalımıza, dua ordumuza hoş geldiniz. Ben kardeşiniz Şanazar. Bizi de unutmayıp dualarınızla desteklediğiniz için teşekkür ederim. Bugün öğreneceğimiz dua Besmele beş duası olarak bilinen bir şifa duasıdır. Bu dua ile ilk karşılaştığımda bana hiç yabancı gelmemişti. Çünkü ani bir ağrıyla karşılaştığımda Allahu Teala'nın güzel isimlerinden Şafi, Kafi, Muafi isimlerini tekrarlardım. Esas da Şafi ismini daha çok tekrarlardım. Ne demek istediğimin anlaşılması için duayı birlikte dinleyelim.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahillezi la yedurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semai ve huves semiul alim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahillezi la yedurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semai ve huves semiul alim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, şifa veren Allah'ın adıyla, kafi olan Allah'ın adıyla, afiyet veren Allah'ın adıyla, Allah'ın adına sığınana yerde ve gökte hiçbir şey zarar veremez. O her şeyi işitir ve her şeyi bilir. Bismillah beş duasının faziletleri. Cinlerin ve şeytanların eziyetini önler, tehlikeden ve düşmanların şerrinden korur. Çeşitli zehirlenmelere karşı panzehir etkisi görür, şişkinliklere iyi gelir, nedeni bilinmeyen hastalıklara şifa olur İnşallah.
Evet gönlü güzel kardeşlerim, bu duanın uygulanış şeklini birlikte yapalım. Eğer duayı kendimiz için okuyorsak, bedenimizde rahatsızlık duyduğumuz bölgeye elimizi koyarak içtenlikle, samimiyetle yedi defa bu duayı okumamız gerekiyor. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahillezi la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semai ve huves semi'ul alim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahillezi la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semai ve huves semi'ul alim.
Bismillahirrahmanirrahim, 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 Bismillahillezi la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semai ve huves semi'ul alim. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahillezi la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semai ve huves semi'ul alim. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahillezi la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semai ve huves semi'ul alim. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahillezi la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semai ve huves semi'ul alim. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahillezi la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semai ve huves semi'ul alim. Duayı bitirdikten sonra bir bardak suya nefes ederek onu içmemiz gerekiyor. Eğer duayı başka bir hasta için okuyorsak, duayı bitirdikten sonra hastaya üfleyerek bir bu bardak suyu da ona içirmemiz gerekiyor. Ve aynı anda hastanın şifa bulabilmesi için yemeklerden ve ilaç alımından önce bu duayı bir kere okuması gerekiyor. Gönlü güzel kardeşlerim, Besmele beş duasını yemek yapılırken veya hazır olduktan sonra yemeklere okunarak da afiyetle yiyebilirsiniz. Ve yine Besmele beş duası Bismillah En'am duası ile terkip yapılarak otuz üç defa okunmakta. Bismillah En'am duasını en kısa zamanda sizinle paylaşacağım inşallah. Yine bir cennet sofrasında buluşma niyetiyle Allah'a emanet olun, sağlıcakla, şifa ile kalın.